Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, özel moddayız. Hunter x Hunter kostümleriyle Jujutsu Kaisen kostümlerini versus attıracağız. Bakalım kim kazanacak. Biz de merak ediyoruz.
Arkadaşlar bu kadar kişi toplamışız, bu kadar kostümleri bir araya getirmişiz. Bence bir abone olmanızı hak ediyoruz. Bir de like atarsanız bundan yenmez.
Evet.
Şimdiden herkese iyi seyirler diliyoruz. Umarım çok zevk alırsınız.
Hareketimizi yapsak ya. Yazmadık öyle bir şey ama inşallah düşünürler.
Evet. İnşallah. Evren Kurapika aldı. Yani Julian. Ben de Harith aldım. Böyle.
Çok da toplantık.
Yapıyorlar.
Hareket yapamadım Allah'ım. Üf ya şu güzelliğine bakın ya.
Yaptık. Harika.
Bismillah. İnşallah her şey çok yolunda gider de.
Bismillah. Yanlış yere gitti şey. Cecilion. Aşağı in diyor ona.
<laughs> Hisoka etkileyici.
Ben de büyük ihtimalle şey alacağım kanka, ikinci kostüm olarak. Hisoka'yı alacağım muhtemelen.
Karar verdin.
Evet. Aşırı güzel olduğu için değil ama ben sürekli hasar kahramanlarını daha çok oynuyorum ya.
Evet evet anladım. Aa Eren
Senin mantığını ilerleyeceğim. Sen de Gon alacaksın ya.
Evet evet. Şey Eren şey diyordu bana bugün. Diyor e, abi diyor ben diyor şey alacağım diyor. Allah. Kanka kaptırdım galiba öleceğim ben burada.
<laughs> Ben de öleceğim.
Neydi onun ismi şey. Öldün mü? Ya ay gelemedim ki.
Öldüm kanka.
Canım benim de hiç yoktu. Bugün diyor ki Eren ben diyor Itadori alacağım abi diyor. Seni diyor kesip duracağım sürekli diyordu. Bak Gojo almış. Şimdi ben onu keseceğim sürekli.
Ya kötü başladım da inşallah toparlarım hemen.
Aa sıfır iki şey dönmüş. Ben geliyorum hemen yardıma. Bekle şunu keseyim. Ali değişecek mi diyor.
Ne oldu? Adam sana altına git dedi ya Eyüp. Bu diye izliyorsan.
Kanka geliyorum önce Eren'i keselim sonra yukarı falan bir yerlere gideriz.
Tamam sen orada pus.
Lan ben niye pençe attım işlemedi. Pençeyi atamadım daha doğrusu. Yukarı çıkalım hadi gel.
Biraz bir daha deneriz. Bir şey olmaz. Hadi yukarıdakini keselim. Bize görüş verdirdi. Ha, bu beni alırsa ölürüm.
Hayır.
Hayır.
Bozdum.
Hadi. Aa.
Öldürme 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 Allah'ım öldürme. Kanka yok. O yapamadım. Kaçamadım. Of bizim takım geldi.
Hadi.
Vuruyor. Kanka bura sıkıntı bu arada.
Öl.
Helal be. Helal. Eren'in canına bak. Allah'ım çok iyi bir fight dönüyor orada. Geliyorum. Geliyorum. Kanka.
Öl artık.
Lan öl artık. Öl artık.
Hayır.
doksan üç can. O adam o adam ölecek.
Aa. Kaçıyor.
Ölecek.
Kaçma lan. Gel buraya kanka, sen oradan sıkıştır.
Allah'ım.
Tamam.
Kanka burada bu beni kesecek ama ya. Öldüm ben.
Geliyorum, bana doğru gel.
Mümkün değil. Bence sen de git direkt.
Evet.
Neyse. Birazcık toparladım ben kişisel olarak ama sen senle beraber daha çok gelişeceğiz.
Ben ben hemen ben toparlarım. Sorun olmaz benim için. iki üç orman kessem kendime gelirim. Kesebilsem şunu.
Oo, pratik emojisi.
Aşağıda kim vardı? Itadori. Hayır pardon. Nobara.
Bence Eren'i keselim kanka gel.
Olur. Aa kanka aşağı gidelim.
Aa Eren de öyle. Gel bunu alalım beraber.
Tamamdır. Burada.
Biri var. Ben yokmuş.
Eren büyük ihtimalle mide gitmiştir.
Kaplumbağaya girmiş olabilirler. Ama burada. Yazık ya.
Yapacak bir şey yok.
Bunu keseriz.
Hadi dur. Geliyorum da ul şey yok. E, ultim yok. Bunu keseriz bu arada. Güzel. Güzel.
Itadori geliyor.
Ben onu şey yaparım. Fil yaparım. Ya filden fil diyorum.
Bana geliyor.
Allah benim şeyler gitti. Kombolar gitti. Kanka çık. beş saniye boyunca hiçbir şey yapamıyorum. dört, üç.
Abi kapıdan geçmedik. Gel kapıdan geç.
Keselim mi bunu?
Keselim.
Zıplattım.
Beni alma. Beni alma.
Hayır hayır.
Ya kandırdı beni.
Ben şimdi Eren'i keseceğim dur. İntikamını o şekilde alacağım. Abo. Yukarıda sıkıntı. Ya adam akıllı başlayamadık oyuna. Çok aksilikler oldu.
Toparlayacağız inşallah.
İnşallah. Bak. Bak.
Lan böyle.
Bak. Eren.
Kanka yin geliyor.
Evet evet gördüm. Bak beklemiş orada benim buff'umda. Görüyor musun köpeği? Bak. Ya Eren. Seni yedim çocuk ya. İlla sana oynayacağız değil mi? Bekle geliyorum. Full Eren.
Gel kanka.
Dur. Işınlanmasını da attı o. Işınlanması da yok onun.
Yazık. Yin geliyor.
Bak kombom yok. Kombom yok. Hiçbir şeyim yok.
Kanka yardım.
Gel yukarı çıkalım. Bekle. Saldıralım bence buna. Güzel.
Uf çok iyiydi ya.
Harika. Devam devam.
Kapıdan geçin. Alma, alma beni.
E, kanka kapıyı Kanka o da öldü galiba.
O gelene kadar gel kapıdan geçelim. <laughs> Ya ben- benim kapı sevdası.
Keseriz bu arada. Kesemez miyiz? <laughs> Hayır ya. Ben böyle hayal etmemiştim. Hadi kapıyı ittir. Üf, zor açtı ama kapıyı. Bir hafif bir zorlanmadı değil.
Evet. Hadi siz de geçin.
Çok zor açtı. kırk, kırk tonluk kapı yani bir zahmet.
Gelince geç tamam mı?
Tamam. Hadi. Hadi bismillah. Açalım bakalım. Hoppa.
<laughs>
Kaplumbağa da aldı. Mis gibi. Oha sekiz kili var adamın. Çok kasılmış o.
Eren ne yapıyor?
Eren minyon ittiriyor.
Ulti falan attı da minyonlara? Bak kanka şu benim buff'ım oraya gelir misin? Eren burada olma ihtimali o kadar yüksek ki. Bana dedi full sana oynayacağım demişti.
Aa,
Evet görüyorsun değil mi? Buradalar. Dedi çünkü sana oynayacağım dedi.
neden böyle bir şey dedi?
Bilmiyorum ki. Ben onu keserim sorun olmaz da. Maalesef kasılamadım, kötü durumdayım. Ama toparlayacağım. Benim bunlar mavi buff'ımdalar. Aldılar böyle değil mi? Evet. Kanka oraya hiç giremiyorum. Gir.
Ya ben nasıl öldüm ya?
Oha! Kesemedik, canına bak. Nokta kadar canla kaçtı. Ya ben bir ben fight'e girdim.
iki bin iki bin yüz şeyden yedim. Julian'dan yedim zaten.
Full a- full orman keseceğim. Full. Şeyi de kestiler. Hisoka'yı da kestiler. C C K takımı şu an üstünlük sağladı.
Evet maalesef.
Kanka senden yankı yapmaya başladı.
Düzeltiyorum hemen.
Tamam.
Değil mi?
Güzeldi. Kanka aşağı gitsek ya bir tur biz de gidelim.
Tamam.
Nazı keselim. Bir şekilde kasılmamız lazım. Çok iyi çok iyi. Kanka bunlar geliyor büyük ihtimal buraya ya. Bence direkt gidelim gel. Ben bir red buff'ımı alacağım. Red buff'ımı da tutmazlar herhalde. Tamam.
Bunları yenmemiz lazım.
Yeneceğiz yeneceğiz. Oyun uzarsa alacağız. Kanka oraya giremiyorum.
Hii!
Çünkü bana kötü şeyler olacak. Çıktın değil mi?
Çıktım çıktım.
Tamam harika.
Kanka senin sesin sadece bir tane mikrofonumdan gelmeye başladı. İnşallah sese bir sıkıntı etki etmiyordur.
Nasıl yani?
Normalde iki tane mikrofonum var. Bir aşağıda bir üstte. Sadece üstten geliyor ses.
Ultisi varmış ya. Öldürdü beni.
Ne oldu? Ekran karardı. Ya hayır ya. Ya haksızlık ama.
Kanka şey galiba. Senin telefonun hoparlörden çıktı büyük ihtimalle şu an.
Ya of.
Bir şey olmaz bir şey olmaz.
Vallahi.
Alırız. Bizimkiler kesti.
Kanka bu sürekli kararacak ama.
Hoparlörü alsana telefonu. Hoparlörü tak.
Alamıyorum. Yukarıda gözükmüyor. Oyundan atar beni.
Aa, aksilik işte.
Dün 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 oldu, bugün oldu. <laughs> Oyun diyor ki bu bu videoyu çekmeyin.
Gerçekten.
Her gün.
Oyunumun sesi sana gelmiyorsa bir sıkıntı yok. Ben bir şekilde hallederim.
Yok hayır gelmiyor.
Yok yok, kapanıyor. Ben böyle oynayamam.
Kanka hızlıca giriş yapsam da çıkardım. Geçen gün beni açtığımda aslında çıkmamıştı oyundan.
Hemen deneyeceğim.
Çünkü diğer türlü daha kötü olacak senin için. Buradalar ya benim lafımda.
Bastım dondu.
Tamam inşallah hiçbir şey olmaz.
Yok kanka, baştan başla.
Oldu diyor ya.
Kanka bir du dondursan oyunu. Dondurabilirsin ya da durdursana. Yani dursunlar bir iki dakika.
Durduramıyoruz ki.
Hayır, genel sohbetten yazarsan belki dururlar. Tufan oyun attı diye.
Yazdım.
Yazar mısın?
Yazıyorum şu an. Yazdım. Ben zannetmiyorum pek duracaklarını ama.
Yükleniyor hemen. yüzde kırk yedi, kırk sekiz,
Tamam. Güzel.
kırk dokuz, elli.
Ulan Eren bir gitmeseydim var ya. Biz gidiyoruz diyor. Tamam.
Bunlar bizi yenecek ya neredeyse.
Yok maçı uzarsa kaybetmeyiz.
Neyse, en azından kostümleri bir arada çekmiş oluyoruz.
Evet evet.
Sen hareketini falan yap kanka. Bir olduğun yerde dur mesela.
Ee, Hadi yap bakalım. Kurapika yap oğlum. O ama
Ben ne yapıyorum? İnşallah oynamıyordur benimki.
seninki base'de duruyor da. Şey yukarıda. Neydi onun ismi? Ali Osman yukarıda yapıyor bir şeyler.
yetmiş dokuz oldu, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen.
Oynuyorlar. Ha bunlar bir hareket yapıyorlar ya.
Ne?
Mide toplamışlar hareket yapıyor bunlar dört kişi birlikte.
Bunları çek.
Çekiyorum üstte kal dedim. Bana şey geldi.
doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan.
Kanka hepimiz toplandık midde seni bekliyoruz.
Beni bekleyin, ben de gelin, ben de hareketimi yapayım.
<laughs> Çok barışçıl oldu. Aniden saldırımız yok mu?
Yok yok, hayır, öyle bir şey hile yapmayalım.
Çok güzeller ya. Hadi.
Dağılın şimdi.
Bir kere de sen de gelmeyecek miydin fotoğrafa?
Geleyim mi?
Ya benim önümü kapatıyor.
Tamam yeter yaz yeter yazar mısın? Artık savaşalım. Bu kadar şey değil. Ee, yeterli bence. Ha, Sa- Saldırıyorlar direkt. <laughs> Eren ulti attı kafasına.
Evet. Ne oluyor orada?
Kanka şey e, kötü şeyler oldu. <laughs> Ali Osman'ı öldürdüler. Çıkalım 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 çıkalım. Arkamda kal.
Ölmedim. Eren ulti atarsa ölebilirim.
Atmadı. A- Aslında ultisini zaten atmıştı o.
Aa attı yine. Korktum.
Kartoban bitecek az kaldı. Artık daha rahat oynayabilirim. Kanka bunlar Lord girdi galiba. Girmemişler, çok iyi. Eren kendine çok güveniyorsun. Seni bir keseceğim var ya. Julian tank çık diyor. Nasıl tank çıkayım oğlum? Tank çıkamam ki. Biz de pussak ya. Bunlar hep pustu. Biz de bir kere pusalım bakalım. Ne varmış bu kadar.
Tamam.
Ya aşağısı gidecek ama.
Kanka arkanda.
Yardım edin. Bozdum ultisini bozdum.
Vurdum. Ya altınları benden çok yüksek.
Ben
Ben gelemedim ya oyuna.
çıkalım diyecektim. Orada biri öldü.
İnşallah ölmez.
Öldü öldü.
Aha canı çok az.
Ben yukarı tutmaya geldim. Helal.
Eren'i öldürdüm de kendim de öldüm.
Tamam olsun olsun. Eren ölmesi çok iyi oldu.
Güzel Cecilion'un hasarı iyi şu an.
Bayağı iyi.
Kanka sen de e, şey Na- Naz'ı yani Nobara'yı falan teklersen Melissa'yı çok iyi olur.
Çekileceğim de bir şekilde. Bakalım nasıl olacak.
Abi kanka Eren de bize bak ortada. İkimizin saçları da çok benziyor.
Kanka oyun bitecek galiba. Bunları çok takacağını zannetmiyorum. Geliyorum. Biriniz alacak bunları ama kim alacak?
Ya Yin sürekli almasa içini toplu fight yapacağız da.
Ben, ben fil <laughs> yapsam kurtaracağım birilerini ama tam doğru tutarız herhalde ya. Şey var. Neydi onun ismi? Cecilion'umuz var. Yanına
Keşke Lord alma.
Ben öldüm bu arada. Gitti.
Birini öldürdüm.
Kanka sen de öldün galiba. Evet gitti.
Ben de öldüm ama.
Bitti. Maalesef. Olsun. Yok ya ben hiç oynayamadım bunda. Ama onlar da güzel oynadı şimdi.
Evet.
Eyüp.
Kanka belki doğarız ya.
Aslında on saniye şey doğuyor zaten. Megumi'yi öldürdüğün için teşekkürler yazmış. Megumi
Beni öldürdü.
tuttu bu arada. E, Bunlar istese bitirirlerdi de bunlar bitirmek istemiyor. Uzatıyorlar işte. Dünküler olsun var ya yüz kere yüz kere bitirirdi.
Olabilir.
Dünkü şahıslar. Ama bir şey diyeyim mi? Uzatacaklarını, uzattıklarına pişman olacaklar. Hadi. Onu söyleyeyim.
Bence onlar başka bir şeyler mi? Kendi kendilerine eğleniyorlar mı? Yazışıyorlar mı? Ne yapıyorlarsa ondan gelmedi.
Bilmiyorum onu da. Bak maçı döndürebiliriz. Bayağı kasıldık. Hadi toplu gezelim. Toplu diye şey. Aha burada. Kanka bekle.
Onlar da toplu.
Bekle. Toplu gidersek bir şekilde ben mesela pil falan yaparım. Bozarım siz de arkadan girersiniz de. Eren aşağıda. Eren çok önden oynuyor. Yem gibi kullanıyorlar Eren'i. Millet Eren'e saldırmak istiyor sonra bir de ölüyordu ardından.
<laughs> Oha!
Oo, kötü oldu bu.
Kanka hayır.
Yok ya yine olmadı. Aslında o kanka sesli olsalar çok iyi onları kesersiniz belki. Diyeceğim baksana
Oha!
adam kasılmış.
Öldü.
Tutabilecek miyiz? Adamlar uzatacağına pişman olacak, olacak dedim. Hiçbir şey değişmedi.
Eyvah.
Kesti. Kesti. Bitti bitti.
O da öldü. Demek ki Jujutsu Kaisen takımı daha güçlüymüş arkadaşlar. Bunu <laughs> öğrenmiş olduk.
Evet evet. Hadi kanka kapanış yap sen.
Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beni oyun atmasa daha güzel olacaktı. Hani çok bir şey fark etmezdi ama yine de böyle az daha kıyasıya mücadele olabilirdi belki.
Evet.
Bence. Neyse buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz tekrardan. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.